Merhaba arkadaşlar, Revolution Game'den herkese merhaba. Ee, bugün kanalımızın ilk videosu. Ee, kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Bugün Clash of Clans oynayacağız. Ee, yani Clash of Clans çok güzel bir oyun. Ee, ben bilgisayarda oynadığıma bakmayın. Şu an bilgisayarda oynuyorum. Ee, bu oyun bir telefonlarda da oynanabiliyor. Çok kişi zaten biliyordur telefonla oynandığını. Ee, oyunu ben ilk e, öğretici modunu geçtim. O yüzden hani e, zaman kaybolmasın diye biraz hani gereksiz gereksiz şeyler var. Ee, öğretiyorsun işte e, bunları buraya koyarsan işte saldırı falan, e, sihirbaz falan. E, ben sihirbazları iki tanesini koydum işte. Ba-, bilin, bazılarınız biliyor, biliyorsunuzdur. Sihirbazı koyuyorsun, iki tane koydum ben falan. E, bilmeyenlere de yapacak bir şey yok. Oyuna başladıklarında görürler. Şimdi ilk işim saldırmak olacak. O oyun böyle saldırarak geçiliyor. Saldırıyoruz. Ee, yalnız in, e, oyun telefonu da şey e, hızlı çalışıyor. E, bilgisayarlarda biraz daha şey yavaş. O yüzden kusura bakmayın. Bir de ben ses efektini koymadım. Ee, şöyle saldırayım. Ses ne diyordum? Ses efektini koymadım yani. Ee, şaşırmayın. Şu bir tanesini koymama gerek yok herhalde. Arkadaşlar bu e, gördüğünüz şu sihirbaz. E, onu ileriki seviyelerde açacağız. Bayağı güzel bir şey. Yani e, bir de üstün özellikleri falan var. beşinci seviyede falan daha güzel oluyor. Şimdi şu köyü mahvedelim. Bakalım. Oyunda ilk başlarda şey önemli değil arkadaşlar. Kupa önemli değil. E, şu gördüğünüz kupa bizim şu an sıfır. E, bunu yükselti yükselti bayağı arttırıyorsunuz. O şu anlık çok önemli değil. Ama şu köy binasında olan ganimetler var. Bunlar önemli. Şöyle bakalım. Başka bir yerde bir şey var mı? Yok galiba. Evet, yok. Neyse, sihirbazlar, bar, şunların adı da barbar, küçük olanlar. Ya daha doğrusu hepsi küçük de. Ee, oyun böyle arkadaşlar. Ee, bilgisayarda biraz daha yavaş. Onun yüzden kusura bakmayın. Benim bilgisayarımda sorun yok yani. Daha yeni formatlı. O yüzden sorun yok. Bazen kasma yaşayabiliriz. O yüzden özür dilerim. Kasmadan dolayı. Şimdi şunu kaldırabiliriz herhalde. Şunları da kaldırsak. Arkadaşlar şu gördüğünüz gem. Ee, bu sizin ileride şu inşaatçı kuleleri almasını sağlıyor. Yani gördüğünüz şunlar.
Şu inşaatçı kuleleri. Bunları almanızı sağlıyor. Tabi e, ne kadar çok inşaatçı kulesi alırsanız o kadar daha iyi. Bu arada e, bir şey gelmiş. Bakalım. Bunlar arkadaşlar görevler. E, ödülünü falan istiyorsun. Gem geliyor. Bunun gibi şey bayağı farklı şeyler var. E, başarı kilidini açmışız bu arada. E, dediğim gibi asker üreterek daha çok e, savaş yapacağız. İleriki seviyelerde göreceksiniz zaten. Çoğunuz anlayacaksınız oyunu. Zaten çoğunuz biliyorsun, biliyordur yani. Bilmeyen herhalde yoktur ya. Herkes bilir bu oyunu yani. yüz milyon kişi falan ne oynuyor? Hemen dolmuş, hemen saldırıya gidelim. Bu da yavaş yavaş sinir olmaya başladım. Ha, buna dalmayalım, bunu geç. Az ganimet var. Arkadaşlar normalde benim e, asıl çarım değil bu. Benim normal çarım bu değil yani. E, yetmiş levellik bir çarım var. Onu da oynuyorum ben. Ama e, bilgisayarda da oynadığım oluyor. O da kanalı açmak için yaptım onu da. Şimdi şu ganimetleri alabilirsek güzel olacak. Yalnız bu kasma hayra alamet değil ya. İlk defa böyle bir kasma oluyor. Niye böyle bir şey oldu? Allah Allah. Kazanamayacağız gibi. Şu sihirbaz alana dek. Aa, yapma yapma. Evet, alamadık. Bu durumda da işte kaybettik. Eksi bir kupa yedik. Yani kupamız otuzdu. Ee, şimdi yirmi dokuza indi. Ama açıl ya. Kupamız yirmi dokuzdu şuradaki gördüğünüz. Ee, otuzdu yani. yirmi dokuza inmiş. Ara sıra böyle şeyler olacak. Şimdi şunları bir geliştireyim. Arkadaşlar şöyle diyeyim. E, ben video çekmediğim zaman e, oynayacağım oyunu daha fazla geliştirmek için, biraz daha zaman kazanmak için. E, bu yüzden yapacağım. İnşallah sizin de siz de seversiniz yani. Şunu bir geliştirelim.
E, istesem hemen veririm ya. Bir yarım saat. Ne yaptı bu? Şunlar bir üretilsin. Hmm, bu barbar arkadaşlar. Barbarın özelliği işte saniye başına sekiz hasar vuruyor. E, kırk beş canı var. E, bunu yapmak için de yirmi beş iksir lazım. E, favori hedefi bir. Hasar türü tek hedef. E, hedefler yani e, oyunda hava e, ya da vuran şeyler var. Yani mesela e, hava savunması havaya vuruyor. Bu e, saçma olmuş biraz. Anlamadım burayı ama. Neyse. Barınma alanı bir. E, sihirbazın dört mesela. E, benim şu an yirmi e, yerim var. Yani ancak beş tane sihirbaz yeter. beş kere dörtten yirmi zaten. Eğitim süresi yirmi saniye, hareket hızı on altı. E, bu ileriki seviyelerde değişiyor. Mesela okçu. Okçuyu da açacağız. Okçu, okçu, okçu çok işe yarıyor. E, bu yer ve havaya vuruyor mesela. E, her şimdi şey şöyle okçu hem yer ve havaya da vurabiliyor. E, yani ileriki seviyelerde görürsünüz. Biraz karmaşık durum. Bu goblin, dev, bombacı, balon. Bu da bayağı iyi. İşte sihirbaz dediğim bu. Bayağı yedi seviye kışla gerekiyor. Şifacı, ejder, Pekka. Pekka çok güzel. Saniye başına kırk, iki yüz kırk hasar vuruyor. Bunu da ileride açabileceğiz. Ee, bakacağız duruma. Şimdi hemen bir saldırıya gidelim. Hadi ama. Hı. Geldi. Şimdi buna dalmayayım. Ee, bana iksir lazım biraz. Mesela bunu dalabiliriz. Şöyle iksirlere. Şöyle. Şuraları da dal. Tek bir tane atmam kötü oldu oraya. Neyse. Ee, alsınlar da bize iksir falan gelsin yani. O yeter bize. Sesini kıssam mı ki ya?
Alamayacağız gibi duruyor ama ve lakin alabiliriz de. Yok. Geçti Borun pazarı. Evet, yenildik. Yine eksi bir puan yedik. Şimdi yirmi sekize düştü kupamız. Ama ben kupaya bakmıyorum tabi. Önemli olan burada e, ganimet. Şunları da toplayalım. Ve şunu da geliştirelim. Şimdi iki inşa inşaatçımız da dolu. Şu gördüğünüz Barbar Kral. Bu da Okçu Kraliçe. Bunlar ileriki seviyelerde. Bende Barbar Kral var. Henüz Okçu Kral, Okçu Kral ne ya? Okçu Kraliçeyi açmadım. O ileride. Ee, aa şunlar varmış. Aa, biz bunları unuttuk. Neyse, bunları da geliştiririz. Daha doğrusu koyarız. Arkadaşlar pek bir şey demeyeyim. Ee, ilk bölümümüz böyle olsun. Ee, abone olmayı unutmayın. Ee, daha fazla video gelmesini istiyorsanız abone olun ve başka oyunlar da gelecek tabi. Ee, bu yüzden abone olun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi, iyi günler, iyi oyunlar.